He, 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 ha, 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 gasa, gasa, tim, bom, bom. Şampiyon Galatasaray. Tem muito conhecimento e propriedade para tomar conta de uma equipe. Então, eu, Fatih Terim é um... É como se fosse... Fatih Terim é çok güzel treinador.
Ümit abi senden sonra yani senin tarzında böyle ben futbolu bıraktım. Bak bu ikinci Ümit Karan diyebileceğim bir futbolcu Galatasaray'dan gelip geçti mi yoksa şu anki kadroda böyle bir futbolcu var mı senin tarzında bir futbolcu?
Benim tarzımda bir futbolcu <laughs> şimdi biraz ayıp olacak ama yani ben yani zaten dünyada kalmadı ki santrafor. Yani ceza sahası oyuncusu kalmadı zaten yani. İşte Lewandowski falan gibi oyuncular çok nadir bulunuyor artık yani. Bizim bizim zamanımızda yine iyi oyuncular vardı. Örneğin ben vardım, işte Fatih Teke vardı. İşte bunlar hep ceza sahası oyuncular. Bizim zamanımızda üretiliyordu ama şu an hani şu futbolcu bizim gibi gol vuruş yapan oyuncular çok nadir bulunuyor yani. E, tabii biz, ben hiçbir derbi unutmam. Hiçbir tanesi unutulacak gibi değildi zaten. Ee, yaşadığım bütün derbiler aklımda. Tabii benim için özel var bir tanesi. Özellikle iki sıfır kazandığımız maç çok değerliydi benim için Ali Sami Yen'de. Bir tane kupa yarı finali var. doksan artı dörtte attım. Orada beraber bir, bir birlik, bir birlik maçımız var. Yine on bir Türk'le oynadığımız bir maç. Yani bütün maçın bir anısı var bizde ya. Arda ile anılarım. <laughs> Yok, onlar sıkıntılı anılar ya. Gerek yok o anılar Arda'yla. Şimdi neyse, bir ara Arda doksan dokuz giydi yani. O da güzel bir şey aslında. Bir anımız öyle vardı işte. Futbolcu olacaksan doksan dokuzu giy dedim. Sonra doksan dokuzu giydi. Sonra geri döndü Galatasaray'a. Sonra altmış altıyı giydi. Yani sevgisinden dolayı doksan dokuz giymişti.
Papen nereden geldi? Nasıl e, bu lakap takıldı? Bu senin hoşuna gidiyor galiba çünkü sosyal medya hesaplarında Papen diye kullanıyorsun. E, bu lakap nereden geldi abi?
Şimdi evet, e, Erdal'cığım nasıl geldi? bin dokuz yüz doksan ikide ben A takıma yükseldiğim zaman Galatasaray takımında e, Okan Buruk'la beraber e, Hollanda kampına gitmiştik ilk defa. Sonrasında e, bir hazırlık maçımız vardı Heerenveen'le. O maçta e, yedektim ben.
Hı hı.
Maça sonradan girdim. E, o maçta ben iki gol atmıştım. Hatta e, maçı kazanıp üç bir kazanmıştık. E, o maçtan sonra e, basın organlarında, Türkiye'deki basın spor programlarında ve e, basın organlarında bir tane golümün e, gol sevinci vardı. E, gol sevincinin yanında e, aynı Tanju Çolak, aynı Metin Oktay, aynı Jean-Pierre Papin diye e, bir anda e, göster, gösterdiler e, Türk milletine beni. Bir de e, her şeyden önce e, böyle bir golcü geliyor. Galatasaray'ın e, belki yıllarca bu Galatasaray takımının e, gol yükünü sırtlayacak diye düşünüyorlardı. Öyle bir e, haber yapıldı. Sonrasında e, Talay Erker ben yıllar sonra denk geldim ve sonrasında Süleyman Rodop'la da denk geldim.
İkisi de bana şey dedi, e, Papen lakabını ikimizden biri taktı falan ama hangisi taktı diye bilmiyorum ama sonuçta e, biliyorsunuz Türkiye'de bir Şifo Mehmet vardı. Mehmet abi vardı e, lakaplı.
Evet.
Şifo, Enzo Şifo'dan dolayı.
Hı hı.
Sonrasında benim e, bir lakabı oldu. Çünkü e, Türkiye'de dediğiniz gibi Mustafa Kocabey deyince herkes tanımıyor. Papen Mustafa deyince herkes tanıyor.
Unutamadığım gol. Zaten kaç tane golüm var?
<laughs>
Ya hepsi benim için özel. Yani hani unutamadığım bir gol yok. Hepsi özel olduğu için hiçbirini yani unutma şansım yok. Hepsi unutulmaz. İşte takıma takıma katkı olarak verebildiğim şey onlardı yani. Hırslıydım, mücadele ediyordum. Sonuna kadar e, savaşıyordum kazanmak için. Elimden gelen her şeyi yapıyordum. Hani daha çok o yönlerde vardım. Ama tabii golcülük özelliğim yok. Daha doğrusu belki var, benim haberim yok. Çünkü genelde kalenin önünde bana hiç pas vermiyordular.
Kim vermedi abi? Kiminle e, ofansif bölgede kiminle anlaşamıyordun veya kiminle daha çok anlaşıyordun?
Yok, ben, ben hepsiyle çok iyi anlaşıyordum ama ne bileyim genelde kalenin önünde hani tercih olarak beni tercih etmiyordular. Herhalde güvenmiyordular bana attıkları zaman atabileceğime. O yüzden hani daha güvenilir kişilere <laughs> atıyordular.
<laughs>
Ama sen daha çok asist yapıyordun Engin abi. Mesela bu Antep maçında da e, Elmander'e çıkardın, aldı at dedin ya.
Evet. Evet ya işte dediğim gibi hani ben benim özelliklerim daha çok hani mücadele edip işte asist yapma. Hani takım oyun, oyununa ayak uyum, yani sağlama, uyum sağlama.
Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük başarılardan biri olan UEFA Kupası kadrosunda sen de yer almıştın. Ve e, penaltı atışlarında da ilk penaltıyı e, Fatih Terim sana kullandırtmıştı. E, UEFA Kupası finalinde ilk penaltıyı atmak nasıl bir duyguydu?
Valla o duyguyu ben hatırlamıyorum. Çünkü yüz yirmi dakika oynadık. E, tarihinde ilk defa bir Türk takımı finale çıktı. Finalde işte penaltıyı sen atıyorsun. Galatasaray'da o dönemde baktığın zaman penaltıyı belki yedinci sekizinci sırada atacak bir, e, futbolcuyken hoca geldi bana söyledi. Hacı kırmızı kart görmüştü. Belki Hacı kırmızı kart görmeseydi belki Hacı atardı ilk penaltıyı. Hoca bana geldi. Direkt ben de hiçbir şey düşünmeden tamam dedim. Bilmiyorum neye dayanarak tamam dediğimi de bilmiyorum. Belki şimdi gelse hayır derim yani. Düşünsenize penaltıları siz atmıyorsunuz takımda. UEFA gibi büyük bir finalde, final maçında penaltıyı sizin atmanız söyleniyor. Valla o gün doğum günümdü. Ben de hiçbir şey düşünmedim. Zaten herhalde o arada beyin oksijen gitmiyordu. yüz yirmi dakika oynamıştık.
Ben hiç tereddütsüz atarım dedim. Bir de kendi kendime doğum günüm diye bir hediye vereyim dedim.
Bir belgeselde de gösterildiği o soyunma odası atmosferi, Fatih Terim'in size konuşması. Birazcık bize e, o anları anlatabilir misin?
Valla Fatih Hoca zaten futbolun içinden geldiği için, futbolcunun yapısını da çok iyi bildiği için e, zaten bizim onların maç öncesi konuşması, devre arasındaki konuşması inanılmaz etkiliyordu hocanın bizi. E, zaten hitap şekli, mimikleri biliyorsunuz, mimikleriyle anlatmayı sever hoca. Yani bizi inanılmaz etkiliyordu. Yani yenik girdiğimiz maçlarda çoğu maçları devre arası hocanın konuşmasını çevirdiğimiz zamanlar oldu. İşte finaldeki konuşması. Ben hep şunu söylüyorum. Fatih Hoca'nın konuşmasıyla, o mimikleriyle futbolcu üzerinde inanılmaz bir etkisi var. Hani derler ya gaza getiriyor diye. Yani bizi müthiş gaza getiriyordu. Çıktığımız zaman o maçı çevirme adına hocanın hep sözleri kulağımızda oluyordu. Çıktığımız zaman da hep bunu başardık.
Yani Fatih Hoca'nın en çok istediği oyunculardan bir tanesi. Ee, bunu geçen sene yayında da söylemiştik Beşiktaş maçından sonra.
Hı hı.
Galatasaray bununla ilgili çok büyük çaba harcıyor ki gelecekte Galatasaray'ın da para kazanmak adına, kulüp adına yatırım yapacağı oyunculardan bir tanesi. Onda fiyatı aşağı çekmeye çalışıyorlardı ama altı milyon euro bence oyuncu için çok büyük bir para değil. Önemli olan bundaki ödeme şartlarını ayarlayabilmesi.
Hı hı.
Ee, o sana kim attıysa o haberi menajerlerden gelmiyorsa, menajerlik yapmıyorsa yüzde yetmiş doğruluk payı var diyebilirim.
Hı hı.
Çünkü menajerlerin bu aralardaki yayından önce seninle ufak bir söyleşimiz oldu.
Hı hı.
Ee, bir sürü isim atılıyor.
Hı hı.
Maksat böyle hem taraftarın dikkatini çekmek, Galatasaray kulübüne bir bakıma mesaj vermek. Bunlara çok itibar etmemek lazım ama benim de olmasını istediğim transferlerden bir tanesi.
Galatasaray'a nasıl transfer oldun? Ee, başka takımlardan teklif geldi mi? Özellikle büyük takımlardan teklif geldi mi? Yoksa sadece Galatasaray mı? Ee, sen sadece Galatasaray'a mı gelmek istedin? Şöyle Galatasaray'a nasıl geldin? Bunu bize birazcık anlatabilir misin?
Tabii öncelikle doğrudur. iki bin yedide ben Galatasaray'a transfer olmuştum. Bunun öncesinde e, Antalyaspor'da geçirdiğim işte bir üç sezon vardı. Orada ilk defa milli takıma katılmıştım.
Hı hı.
Zaten o dönemde Galatasaray yöneticileri böyle yavaştan böyle biraz yakınlaşma sürecinde bulundu, tamam mı bana? Ama ben pek şey yapmadım yani.
Hı hı.
Ee, ama sezon sonuna doğru dört büyük takımdan da teklif gelmişti bana. Hani Beşiktaş'tan, Fener'den, e, Trabzon'dan, Galatasaray'dan.
Hı hı.
Ama dediğim gibi o dönem kendimi en yakın Galatasaray'a gördüm. Zaten Galatasaray taraftarıydım ben bu aynı zamanda küçüklüğümden beri. Çünkü o zamanlar bilmiyorum sen bilir misin yurt dışında, gurbette şimdi Galatasaray Türkiye'nin tek kulübü diyebilirim Avrupa'da hani başarılı olan.
Hı hı.
Onun için daha çok tanınıyordun Galatasaray.
Hı hı.
Babam da Galatasaray'dı. Belki ondan dolayı herhalde Galatasaraylı olduk.